one place. BlockTube dot T V.
Günün ritmi BlockTube nokta T V'de akıyor.
Saat on yirmi dört. Piyasalarda gözler yine Bitcoin'de. Tansiyon sakin ama beklenti yüksek. Bitcoin sistemindeki habere göre Bitfinex analistleri Bitcoin'in yeni zirve yolculuğunda tek bir kritik bölgeye dikkat çekiyor. Özetle tablo şu. Uzun süredir test edilen bir arz alanı var ve bu bölge net biçimde aşılmadan yeni rekor konuşmak zor. Analistler hacmin kalıcı şekilde güçlenmesi halinde bu engelin geride kalabileceğini söylüyor. Aksi durumda kısa vadeli dalgalanmalar sürpriz olmaz. Yani mesele sadece fiyat değil, piyasaya giren taze para ve iştahın sürekliliği. Benim okuduğum yer şu. Kurumsal ilgi devam ederken yatırımcı psikolojisi de belirleyici olacak. Panik değil, sabır kazandırıyor. Kaldıraç iştahı yükseldiğinde risk artıyor. Spot talep güçlü kaldığında denge korunuyor. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan yayınında bu dengeyi an be an izliyoruz. İster ekranda, ister G M bir üzerinden. Peki sence Bitcoin bu kritik bölgeyi hacimle aşar mı? Yoksa bir süre daha soluklanır mı? Şimdi tempoyu biraz yükseltiyoruz. Dans ritmiyle devam ediyoruz. BlockTube nokta T V'de kal. Müzikle birlikte piyasayı deşifre etmeyi sürdürelim.
One name, one place. BlockTube dot T V.
Not just.